Faaliyetlerini çeksin.
Bunu yayınlayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun da.
Bize geçse de Mehmet abi.
YouTube'da yayınlayacağım bunu ha.
Kameraya mı çekiyor?
Tabii.
Vallahi çekeceğim.
Mustafa. Kola içmek istemesin.
Kantine konuyu karıştırma.
Bekir Akkaya bu mal varlığını nereden buldu öyle ya?
Oğlum ya sen de.
Onu kendi biliyor.
Öyle ya bilmez de.
Ben ne bileyim.
O zaman millet başka türlü konuşuyor.
Seçim sonucu işte yani sonuçta seçim vurgunu bu.
Şurada çivi var. Şu çiviyi sakladım yine geldi oraya gel. Bekir Hamza'yı da çekecek.
Çekiyorum ya.
Alperen gel babanın yanına seni çeksinler gel. Gel, gel. Bekir amcası çocukları da gel siz de gelin gel. Burada durayım mı? Şu amcayı şöyle. Şu amcayı da.